Uluslararası piyasalarda dört bin dolar eşiği geçilirken, Türkiye'de gram altın beş bin dört yüz lirayı aşarak rekor tazeledi. iki bin yirmi dörtte yüzde yirmi yedi yükselen altın, bu yılın ilk on ayında yüzde elli beş değer kazandı. Son üç yıldaki toplam artış ise yüzde yüz elliyi geçti. Bu performans, altına son kırk altı yılın en yüksek değer kazancını kazandırdı. Sabah gazetesinden Feride Cem'in haberine göre, Goldman Sachs Başkan Yardımcısı Robert Kaplan, altının art arda rekorlar kırmasının piyasalarda sağlıksız bir tabloya işaret ettiğini söyledi. Altının dört bin dolar bariyerini aşması, kutlama nedeni değil, bir uyarı sinyalidir. Kaplan'ın temkinli açıklamalarına karşın, bağımsız metal trader'ı Tai Wong, yükselişin henüz sona ermediği görüşünde. Piyasa beş bin dolara kilitlendi. Fed'in faiz indirimleri sürdükçe bu beklenti daha da güçlenecek. Altındaki tarihi artışın arkasında bir dizi faktör bulunuyor. Raptiye küresel ekonomik ve jeopolitik belirsizlikler. Raptiye Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz indirimleri. Raptiye başta Çin olmak üzere merkez bankaların altın alımları. Raptiye Amerika Birleşik Devletleri ekonomisine ilişkin artan kaygılar, hükümetin kapanması. Raptiye altına dayalı fonlara son üç yılın en büyük girişinin gerçekleşmesi. Raptiye üç yüz otuz sekiz trilyon dolarla rekor seviyeye ulaşan küresel borçluluk. Raptiye küresel hisse senedi fiyatlarının pahalı olması. Raptiye küresel döviz rezervlerinde dolardan çıkış. Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal borcu otuz sekiz trilyon dolara yaklaşırken, Çin başta olmak üzere birçok ülkenin Merkez Bankası rezervlerini altınla çeşitlendirmeye devam ediyor. Doların küresel rezervlerdeki payı yüzde elli altı, üçe gerileyerek son otuz yılın en düşük seviyesine indi. Uzmanlara göre bu eğilim, dolardan kaçışın hızlandığının en net göstergesi. Savo Capital Markets analisti Charu Chanana, altındaki yükselişin yalnızca panik kaynaklı olmadığını vurguluyor. Bu yatırımcıların pozisyonlarını yeniden şekillendirmesiyle ilgili bir süreç. Korku etkisi var ama tek neden bu değil. U B S analisti Giovanni Staunovo ise yüksek fiyatlara rağmen artan fiziki talebin altını desteklendiğini belirtiyor. Inveo Portföy Fon Yönetim Müdürü Eral Karayazıcı ise balon tartışmalarına dikkat çekerek şu uyarıyı yaptı. Altın dört yüz elli dört iki yüz elli dolar aralığını da aşarsa bu fiyatın sürdürülebilirliği tartışılır hale gelir. Reel grafiğe baktığımızda bin dokuz yüz yetmiş dokuz zirvesinin yüzde on altı üzerindeyiz. Orta uzun vadede yüzde yirmi beşlik bir geri çekilme olasılığı göz ardı edilmemeli. Unutmayalım, her balon eninde sonunda patlar. Ekonomist Profesör Doktor Kerem Alkin, altının geleceğini şekillendirecek üç temel faktöre dikkat çekiyor. Birincisi, arz talep dengesizliği. Fiziki altına yönelik talep, sertifikalı işlemlerin çok ötesine geçmiş durumda. İkincisi, doların güven kaybı. Merkez bankaların tahvil yerine altın rezervi tutması bu süreci hızlandırıyor. Üçüncüsü ise jeopolitik riskler. Rusya-Ukrayna savaşı veya Orta Doğu'daki gerginlikler uzarsa, altının dört bin doların üzerinde kalması sürpriz olmayacak. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son dönemdeki yükselişleri sağlıksız olarak nitelendirdi. Altın fiyatlarını yukarı çeken somut bir neden yok.
Bu hareket ya savaş ya da manipülasyon kaynaklı. iki bin yirmi altıda öngördüğümüz rakamları daha yıl bitmeden gördük. Bu sürdürülebilir değil. Piyasada mutlaka bir düzeltme olacak. Memiş, altın ve gümüşte teknik düzeltmeler beklese de petrol ve kripto paralarda pozitif bir görünüm olduğunu vurguladı. Ö Brent petrol, altmış beş virgül elli iki dolar varil. Memiş'e göre kısa vadeli düşüşler kalıcı değil ve fiyatın yetmiş yetmiş bir dolar bandını test etmesi olası. E. Bitcoin, B T C yüz yirmi üç bin dokuz yüz seksen dolar seviyesinde. Kısa vadeli kar satışların doğal düzeltme olduğunu belirten Memiş, orta ve uzun vadede hedefin yüz yirmi beş bin beş yüz yüz otuz beş bin dolar aralığı olduğunu söyledi. Mevcut piyasa koşullarında Euro, dolar ve Borsa İstanbul'un hala cazip yatırım fırsatları sunduğunu ifade eden Memiş, dolar endeksinin doksan yedi doksan sekiz bandında sıkıştığını, Euro-dolar paritesinin ise hala ucuz kaldığını söyledi. Analist, yatırımcıların portföylerinin yaklaşık yüzde ellisini Euro'ya ayırabileceğini önerdi. Altın ve gümüşteki agresif yükselişlere karşı dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş, kısa vadede kar satışları beklese de uzun vadeli beklentilerini koruyor. iki bin yirmi altının ilk yarısında E ons altın dört bin iki yüz elli dolar, E gram altın altı bin üç yüz elli altı bin beş yüz Türk lirası seviyelerine ulaşmasının sürpriz olmayacağını belirtti. Memiş, yatırımcılara piyasa duygularıyla değil, mantıkla hareket edin çağrısında bulunarak açıklamasını tamamladı. Piyasa ve yatırım uzmanı İslam Memiş, son dönemde hızlı yükseliş gösteren altın ve gümüş fiyatlarını değerlendirdi. Memiş, yatırımcıları uyarırken kısa ve uzun vadeli beklentilerini paylaştı. İslam Memiş'e göre, son günlerde gram altın, ons altından aldığı destekle beş bin beş yüz Türk lirası seviyelerine dayandı. Ancak uzman, şu an altın almak için uygun bir zaman değil diyerek, kar satışlarıyla fiyatlarda geri çekilme olabileceğine dikkat çekti. Gümüş piyasasında da durum benzer. Ons gümüş kırk sekiz virgül otuz altı dolar, gram gümüş ise altmış beş Türk lirası seviyelerinde bulunuyor. Memiş, gümüş alacakların çok dikkatli olması gerekiyor uyarısında bulundu. Ayrıca altın-gümüş rasyosunun seksen bir, yetmiş dokuzdan seksen beş seviyesine yükselmesinin gümüş için olumsuz sinyal olduğunu belirtti. Bu durum, gümüşün altına kıyasla değer kaybedebileceğini gösteriyor. Memiş, altın ve gümüşte teknik düzeltmeler beklese de petrol ve kripto paralarda pozitif bir görünüm olduğunu vurguladı. Ö Brent petrol, altmış beş virgül elli iki dolar varil. Memiş'e göre kısa vadeli düşüşler kalıcı değil ve fiyatın yetmiş yetmiş bir dolar bandını test etmesi olası. E. Bitcoin, B T C yüz yirmi üç bin dokuz yüz seksen dolar seviyesinde. Kısa vadeli kar satışların doğal düzeltme olduğunu belirten Memiş, orta ve uzun vadede hedefin yüz yirmi beş bin beş yüz yüz otuz beş bin dolar aralığı olduğunu söyledi. Analist, yatırımcıların portföylerinin yaklaşık yüzde ellisini euroya ayırabileceğini önerdi. Altın ve gümüşteki agresif yükselişlere karşı dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş, kısa vadede kar satışları beklese de uzun vadeli beklentilerini koruyor.
iki bin yirmi altının ilk yarısında E ons altın dört bin iki yüz elli dolar, E gram altın altı bin üç yüz elli altı bin beş yüz Türk lirası seviyelerine ulaşmasının sürpriz olmayacağını belirtti. Memiş, yatırımcılara piyasa duygularıyla değil, mantıkla hareket edin çağrısında bulunarak açıklamasını tamamladı. Altın fiyatlarında son günlerde görülen yükseliş tüm rekorları geride bıraktı. Ons altın dört bin otuz yedi dolara çıkarak tarihi zirvesini gördü. Bu gelişme doğrudan gram altın ve çeyrek altın fiyatlarına da yansıdı. Piyasa uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, altın fiyatlarındaki hızlı yükselişe ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Yıldırım Türk, çeyrek altın on bin lira haberini önümüzdeki hafta verebiliriz. Günlük artışlar çok hızlı. beş bin dört yüzden beş bin sekiz yüz liraya çıkan gram altın var. Biz sene sonu beş bin altı yüz seviyesini bekliyorduk. Yanıldık. Önümüzdeki günlerde altı bini görebiliriz dedi. Yıldırım Türk, altının küresel belirsizlikler karşısında yeniden yatırımcıların ilk tercihi haline geldiğini belirterek şunları kaydetti. Altın, hem tasarruf hem de yeni para birimi oluşana kadar güvenli liman olma özelliğini sürdürecek. Altın gerileme eğilimine girdiğinde gümüş çok daha fazla düşüyor. Bu nedenle gümüşte ons bazında alım satmak daha mantıklı. Bu yıla iki bin altı yüz yirmi dolar seviyesinden başlayan ons altın, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin kapanma riski, jeopolitik gerginlikler ve küresel belirsizlikler nedeniyle hızla yükseldi. Altının onsu dün dört bin otuz yedi virgül on dolara çıkarak tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Böylece yılbaşından bu yana bin dört yüz doların üzerinde değer kazandı. Altında son günlerde durdurulamayan bir yükseliş yaşanırken, gram altın ve çeyrek altındaki ani artışlarla birlikte gözler uzman isimlere çevrildi. Altın yatırımcısının dikkatle takip ettiği uzmanların uyarılarına göre ani alım ve satımlardan kaçınılması gerektiği belirtiliyor. Piyasadaki hareketlilik altın yatırımcıları tarafından dikkatle takip ediliyor. Altında sert yükseliş devam ederken altındaki bu yükselişin ne kadar süreceği de merak edilenlerin başında yer alıyor. Altın yatırımcısı da piyasalardaki son durumu ve uzmanlardan gelen yatırım tavsiyelerini dikkate alıyor. Dünkü sert yükseliş sonrasında gram altının kapalı çarşıda beş bin beş yüz Türk Lirası seviyelerine kadar çıkarak tüm zamanların rekorunu tazelediği görülmüştü. Uzman isimler ise kısa vadede yüksek volatilitenin süreceğini belirtiyor. İşte altındaki son durum. Son zamanların en sert yükselişini yaşayan altın fiyatlarındaki sert artış ile birlikte yatırımcılara da uyarılar gelmeye başladı. Gram altın ve çeyrek altındaki durdurulamayan yükselişle beraber altın alım satımı için gözler uzmanların yorumlarına çevrildi. Ons altındaki küresel yükselişe dikkat çeken uzmanlar, merkez bankaların altına yönelik alımları ve emtia esaslı takas eğilimlerinin yayılması durumunda ons altının daha yüksek seviyelere kadar çıkabileceğini söylüyor. Altın fiyatlarındaki bu sert yükselişle birlikte uzmanlar, yatırımcıya da kritik uyarılarda bulunuyor. Altında kısa vadede yüksek volatilitenin süreceğini belirten uzmanlar, fiziki talep devam ettiği sürece de kuyumcu makaslarının daralmasının zor olduğunu belirtiyor. Uzmanlardan gelen yorum ve öneriler altın yatırımcısı tarafından önemle takip edilirken uyarı ve beklentilerini aktaran uzmanlar ise yatırımcılara ani alım ve satımlardan kaçınmaları konusunda uyarı yapıyor. Ayrıca sertifikalı ürün tercih etme ve uzun süreli perspektif benimsemeleri konusunda da uyarıyor. Memiş, altın ve gümüşte teknik düzeltmeler beklese de petrol ve kripto paralarda pozitif bir görünüm olduğunu vurguladı. Brent petrol, altmış beş virgül elli iki dolar varil. Memiş'e göre kısa vadeli düşüşler kalıcı değil ve fiyatın yetmiş yetmiş bir dolar bandını test etmesi olası. E, Bitcoin, B T C yüz yirmi üç bin dokuz yüz seksen dolar seviyesinde. Kısa vadeli kar satışların doğal düzeltme olduğunu belirten Memiş, orta ve uzun vadede hedefin yüz yirmi beş bin beş yüz yüz otuz beş bin dolar aralığı olduğunu söyledi. Mevcut piyasa koşullarında Euro, dolar ve Borsa İstanbul'un hala cazip yatırım fırsatları sunduğunu ifade eden Memiş, dolar endeksinin doksan yedi doksan sekiz bandında sıkıştığını, Euro dolar paritesinin ise hala ucuz kaldığını söyledi. Analist, yatırımcıların portföylerinin yaklaşık yüzde ellisini Euro'ya ayırabileceğini önerdi. Altın ve gümüşteki agresif yükselişlere karşı dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş, kısa vadede kar satışları beklese de uzun vadeli beklentilerini koruyor. iki bin yirmi altının ilk yarısında E ons altın dört bin iki yüz elli dolar, E gram altın altı bin üç yüz elli altı bin beş yüz Türk lirası seviyelerine ulaşmasının sürpriz olmayacağını belirtti. Memiş, yatırımcılara piyasa duygularıyla değil, mantıkla hareket edin çağrısında bulunarak açıklamasını tamamladı. Piyasa ve yatırım uzmanı İslam Memiş, son dönemde hızlı yükseliş gösteren altın ve gümüş fiyatlarını değerlendirdi. Memiş, yatırımcıları uyarırken kısa ve uzun vadeli beklentilerini paylaştı. İslam Memiş'e göre, son günlerde gram altın, ons altından aldığı destekle beş bin beş yüz Türk lirası seviyelerine dayandı. Ancak uzman, şu an altın almak için uygun bir zaman değil diyerek, kar satışlarıyla fiyatlarda geri çekilme olabileceğine dikkat çekti. Gümüş piyasasında da durum benzer. Ons gümüş kırk sekiz virgül otuz altı dolar, gram gümüş ise altmış beş Türk lirası seviyelerinde bulunuyor. Memiş, gümüş alacakların çok dikkatli olması gerekiyor uyarısında bulundu. Ayrıca altın-gümüş rasyosunun seksen bir, yetmiş dokuzdan seksen beş seviyesine yükselmesinin gümüş için olumsuz sinyal olduğunu belirtti. Bu durum, gümüşün altına kıyasla değer kaybedebileceğini gösteriyor. Memiş, altın ve gümüşte teknik düzeltmeler beklese de petrol ve kripto paralarda pozitif bir görünüm olduğunu vurguladı. Brent petrol, altmış beş virgül elli iki dolar varil. Memiş'e göre kısa vadeli düşüşler kalıcı değil ve fiyatın yetmiş yetmiş bir dolar bandını test etmesi olası. E, Bitcoin, B T C yüz yirmi üç bin dokuz yüz seksen dolar seviyesinde. Kısa vadeli kar satışların doğal düzeltme olduğunu belirten Memiş, orta ve uzun vadede hedefin yüz yirmi beş bin beş yüz yüz otuz beş bin dolar aralığı olduğunu söyledi. Analist, yatırımcıların portföylerinin yaklaşık yüzde ellisini euroya ayırabileceğini önerdi. Altın ve gümüşteki agresif yükselişlere karşı dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş, kısa vadede kar satışları beklese de uzun vadeli beklentilerini koruyor.
iki bin yirmi altının ilk yarısında E ons altın dört bin iki yüz elli dolar, E gram altın altı bin üç yüz elli altı bin beş yüz Türk lirası seviyelerine ulaşmasının sürpriz olmayacağını belirtti. Memiş, yatırımcılara piyasa duygularıyla değil, mantıkla hareket edin çağrısında bulunarak açıklamasını tamamladı. Altın fiyatlarında son günlerde görülen yükseliş tüm rekorları geride bıraktı. Ons altın dört bin otuz yedi dolara çıkarak tarihi zirvesini gördü. Bu gelişme doğrudan gram altın ve çeyrek altın fiyatlarına da yansıdı. Piyasa uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, altın fiyatlarındaki hızlı yükselişe ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Yıldırım Türk, çeyrek altın on bin lira haberini önümüzdeki hafta verebiliriz. Günlük artışlar çok hızlı. beş bin dört yüzden beş bin sekiz yüz liraya çıkan gram altın var. Biz sene sonu beş bin altı yüz seviyesini bekliyorduk. Yanıldık. Önümüzdeki günlerde altı bini görebiliriz dedi. Yıldırım Türk, altının küresel belirsizlikler karşısında yeniden yatırımcıların ilk tercihi haline geldiğini belirterek şunları kaydetti. Altın, hem tasarruf hem de yeni para birimi oluşana kadar güvenli liman olma özelliğini sürdürecek. Altın gerileme eğilimine girdiğinde gümüş çok daha fazla düşüyor. Bu nedenle gümüşte ons bazında alım satmak daha mantıklı. Bu yıla iki bin altı yüz yirmi dolar seviyesinden başlayan ons altın, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin kapanma riski, jeopolitik gerginlikler ve küresel belirsizlikler nedeniyle hızla yükseldi. Altının onsu dün dört bin otuz yedi virgül on dolara çıkarak tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Böylece yılbaşından bu yana bin dört yüz doların üzerinde değer kazandı. Altında son günlerde durdurulamayan bir yükseliş yaşanırken, gram altın ve çeyrek altındaki ani artışlarla birlikte gözler uzman isimlere çevrildi. Altın yatırımcısının dikkatle takip ettiği uzmanların uyarılarına göre ani alım ve satımlardan kaçınılması gerektiği belirtiliyor. Piyasadaki hareketlilik altın yatırımcıları tarafından dikkatle takip ediliyor.